Merhaba, Pervin Karakullukçu ben ve konuğum Mert Başaran. Yine paranın gücünü konuşacağız. Para kazanmanın yollarını konuşacağız bugün. Çünkü çoğunuzun aklında şu var. Ben yıllardır emek veriyorum, çalışıyorum, hak ediyorum da ama neden gerektiği kadar, neden daha fazla para kazanamıyorum? İşte bu sorunun yanıtını Mert Başaran'a soracağız. Hoş geldiniz diyorum önce.
Hoş bulduk, merhabalar.
Peki herkesin kafasında bu soru var. Tabii hayat pahalılığı da arttı.
Evet, maalesef enflasyon çok yüksek.
Emek gücü, evet. Herkes daha kolay yoldan para kazanmak istiyor. Bunun en kısa yolu ne?
Bir kolay yolu yok para kazanmanın maalesef. Para kazanmanın kolay yolu genelde var ama onlar genelde dolandırıcılıkla bitiyor.
Hmm.
Kayıplarla bitiyor. Çok güzel bir söz var. Bedava peynir fare kapanında olur. Riskli işlere girerseniz paranızı kaybedersiniz. Vehbi Koç'un çok güzel bir lafı var. Bilmediğiniz işlere, saçma sapan işlere girerseniz bütün paranızı kaybedebilirsiniz diyor ve çok doğru söylüyor. Dolayısıyla ilk önce şu kural geçerli. Acele etmeyeceğiz, sabırlı olacağız. İstikrarlı şekilde doğru yatırım yaparsanız da özgürlük, finansal özgürlüğe kavuşabilirsiniz. Ama birisi yine Warren Buffett'ın lafı, Vehbi Koç'tan sonra da Warren Buffett'ın lafı.
Hı hı.
Biri size çok kısa zamanda çok büyük para kazandıracağını söylüyorsa hemen kalkın o masadan kaçın diyor. Çünkü büyük ihtimal çok büyük para kaybedeceksiniz diyor.
Hı.
Diğer üçüncü bir örneğim de gerçek bir hikaye. Geçen biriyle beraberdim. Ona biri çok ne olduğunu söylememiş ama bir iş söylemiş. Şu işte bir yılda %300 kazanırsın demiş. 3 ayda şu kadar kazanırsın demiş. 2-3 ay denemiş ve sahiden kazanmış. Sonra daha da çok para yatırmış. Sonra bütün parası gitmiş.
Hı.
Bunun gibi çok fazla şeyler geliyor. Yatırım fırsatları geliyor. Böyle bir şeyin olma imkanı yok arkadaşlar. Bunlar daha internete girsinler, baksınlar. Saadet zinciri diye geçer.
Hı.
Buna İngilizcesi Ponzi oyunu denir.
Hı hı.
Bu yeni müşteri gelene kadar devam eder. Ama insanlar da böyle bedava para kazanmaya sevdiği için, hızlı para kazanmayı sevdiği için de bu tip şeylere çok teveccüh gösterir. Gün sonunda paraları gider. Para kazanmanın bütün sırrı düzenli olarak, istikrarlı şekilde düşük olan varlıklara, fiyatı düşük olan ama zamanla artacak varlıklara yatırım yapmaktır. Yatırım, onları bilmek lazım.
İşte onları bilmek lazım.
Onları bilmek için de finansal okuryazarlık çok önemli. Takip etmek lazım. Piyasaları takip etmek lazım. Yani bugün altın bugün 1100 lira. Ben dün paylaştım. 1100 lira bu altın için şu an uygun. 1200 lira gördü. Buralara geldi. Şu an uygun. Ama bir hafta önce sorsanız 1200 lira çok pahalıydı.
Evet.
Bir şey düştüğünde almanız lazım. Çok zor değil aslında.
Düştüğünde almanız lazım ama şöyle de bir şey oluyor. Düştüğünde hemen mesela yatırımcısı altının panik oluyor.
Hı?
Ya ne oluyor, düşüyor mu diye.
İşte zaten o olay
Demek ki yatırım yapmayalım, bu düşüyor deniyor.
işte aynen işte zaten yatırımcı bu dediğiniz insanların yatırımcı olmadığının en büyük göstergesi.
Ha.
Bir şey yine Warren Buffett'ın bir lafıdır. Bir hisse, iyi bir şirket düşüyorsa diyor ben burada sevinirim diyor adam. Daha çok alırım ki diyor şirketin sahibi olacağım diye sevinirim diyor.
Hı.
Veya altın daha düştüğünde daha çok toplarım ki altındır bu, bir gün zenginleşirim. Ama bizim milletimiz, halkımız tam tersine, bu bizim milleti de dünyada da böyle bir şey tepelere geldiğinde çok almayı seviyor.
Hı.
Sonra da çok canı yanıyor.
Mesela dolarda yaşadık onu değil mi?
Dolar da 18'e geldi, insanlar zirveden atladı, sonra canı yandı. Bak hala o zararları çıkmadı.
Hı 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 hı.
Yani TL bazına çıktı ama <laughs> bir yılda, bir buçuk yılda enflasyon bazı paraları yarıya, bakın geçen sene 18'den bir buçuk yıl önce alan adamın şu an parası yarıya eridi.
Hı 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 hı. Hı hı.
Aynı şeyin yarısını alamıyor artık.
Hı hı.
Aynı simitin, aynı peynirin. Aynı şekilde altını bundan 2011'lerde yanılmıyorsam 2070-2050 dolarlar civarındaydı ya da 2000 dolara. Oralardan alanlar şu an dolar bazı hala zararlarını çıkaramadı. %10 zarardalar. Bir şeyi tepeden alırsanız zarar edersiniz. Bir şeyi düşükken alırsanız para kazanırsınız. Çok güzel bir söz vardır. Ticarette alırken kazanacaksınız. Bu da bir ticaret. Dolayısıyla yapacağınız şey şu. İstikrarlı bir şekilde altın, bitcoin, borsa vesaire neyi takip ediyorsanız, hatta mümkünse hepsini takip ederek o ay hangisi en ucuzsa onu takip edeceksiniz ve ona yapacaksınız.
Hı.
Bakacaksınız bu aralar altın düşmüş. Ben bu ay altın alırım. Sonra paranız geldi. Aa, bu ay başka bir şey düşmüş, onu alacaksınız. Mühim olan onu aldıktan sonra hemen artmayacak. Hemen artarsa zaten öyle bir dünya yok.
Uzun vadeli düşünmek lazım değil mi?
Kesinlikle kısa vadeli
Hani bizde şu var, altın alayım yarın birden çıkar zengin olurum çok kazanırım.
yok.
Uzun vadeli düşünüyorsun.
Yok, imkanı yok. Uzun vadeli yani hepsi için geçerli.
Dolar için hepsi için.
Zaten ortalaması bu işlerin 2 yıl bezdirirler insanı. Bir şirket böyle borsada tepeye çıktıktan sonra bir düşüş yaparsa 2 yıl onu aşağıda bezdiriyorlar.
Hı.
2 yıl insanlar sıkılsın satsın istiyorlar. Dolayısıyla bir şeyi tepeden alırsanız düşer, düştükten sonra yataya girer. Orada da 2 yıl bekletirler sizi. Dolayısıyla bir şey aldığınızda hemen yarın sabah yükselecek diye bir şey yok. Mümkünse düşmüş, ucuz kalmış varlıkları küçük küçük toplarsanız, o 1-2 yıllık süreyi sıkılmazsanız, her zaman söylediğim bir söz var.
Hı hı. Hı hı.
Tekkeyi bekleyen çorbayı içer. Eğer sıkılmadan tekkeyi beklerseniz bir anda çok ciddi patlar ve çok iyi paralar kazanırsınız. Ama unutacaksın.
Oraya koyup unutacaksın o parayı bir iki yıl.
Çok basit. Aynen 1-2 yıl tekkeyi bekleyen çorbayı içer. Unutmayacaksınız bunu. Ne düşükse onu alın. Bundan 1,5 yıl önce borsamız düşüktü. Ama bundan 2-3 ay önce 17 binlerde Bitcoin vardı. Yani bakacaksınız bir şeyler çok düşük. Düşmüş, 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 dibe gelmiş. Burada inliyor, sıkılıyor, duruyor. Kimse de yüzüne bak. Bir de şöyle çok önemli.
Evet işte o var.
Kimse de konuşmuyor.
Yükselene gidiyor herkes.
İşte insanlar hep böyle ama işte kaybetmenin kuralı o. Yükselene peşine koşanlar kaybeder.
Evet.
Kumarbaz insanlar böyledir. Yani benim YouTube kanalımda da anlatıyorum işte. Kimi insanlar çok böyle kumarbaz duygusuyla böyle alsat yapıyor.
Hı hı hı.
Al sat yaparsanız paranızı kaybedersiniz.
Bir de alsat yapmak için yani ayrı bir finansal okuryazarlık lazım değil mi? O çok zor.
Vallahi şöyle söyleyeyim. Ben yıllardan beri bu...
Mesela siz bu işi biliyorsunuz, yapabiliyor musunuz?
Evet. Hayır, onu söyleyeceğim ben size.
Ha.
Ben yıllardan beri bu işin içindeyim. 14 yaşından beri bu işin içindeyim. Türkiye'nin en büyük şirketlerinde çalışan bu işin üstadlarıyla beraberim.
Hı hı.
Hepsinde tek söylediği şey al sat daima şeye kazandırır. Aracı kuruma, borsa şirketine, bankaya kazandırır.
Hı.
Tutan kazanır. Al satta para kazanılmaz. Gayrimenkulde de öyle, başka şeyler. Kısa vadede kazanıyor gibi olursunuz.
Hı hı.
Yani aldınız, sattınız, aldınız, sattınız, çok kazandınız.
Hı.
Ondan sonra bir artıyor, arkasından bakıyorsunuz. Yani endeks 1500'dü bundan. 2 yıl önce siz 1500'den alıp 1600'e sattınız. 3 kez 4 kez çok para kazandınız diyelim. Sonra bir fırladı, bugün 5500'e gitti. Hiçbir şeyiniz kalmadı. Her şey, elinizdeki mallar uçtu gitti. Dolayısıyla bu işi yapanlar da al sat yaparak para kazanacağını bilir. Tutar. Bunu en iyisi Warren Buffett'tır. Warren Buffett 35 yıldır bilmem ne hissesi tutuyor.
Hı.
40 yıldır Coca-Cola tutuyor. Bu adam aptal mı? Dünyanın en akıllı adamı.
Akıllı adamları kopyalamak lazım. Ben dünyada al-sat yaparak para <laughs> kazanan kimseyi görmedim. Hep parasını kaybeden insanlara rastlıyorum.
Yani anlık belki kazanıyor dediğiniz gibi.
Anlık kazanıyor, sonra hepsi gidiyor bir yerde. Ama öbür türlü tutan adam, çünkü o şeyleri bilemezsiniz. Bir pandemi olur, bir darbe olur, bir savaş olur, oluyor, hepsi olur.
Savaş olur ki oldu işte.
Bilemezsiniz ki.
Evet.
Bugün bakın en iyi şirketi örnek vereyim. En iyi şirketi alın. Tüpraş diyelim mesela, bir Koç grubu şirketi diye söylüyorum. Ya bugün darbe olsun, savaş olsun, Allah korusun bir şey olsun. Bu kağıt yarı yarıya düşebilir. Üçte bire düşebilir. Bunu bilemezsiniz çünkü.
Evet ki oluyor.
Ama onu oluyor. Ama onu tutarsanız 5 yıl sonra o zirveyi tekrar görecek ve siz acayip para kazanacaksınız.
İşte o başta söylediğinize geliyoruz. Acele etmeyin dediniz ve evet ve para kazanmanın yolları dedik ya başta, zaten yatırım araçlarına da oradan geldik.
Evet. Sabırsız olmayın, acele etmeyin.
Yani para kazanmak için de beklemek, acele etmeyin ve al satla para kazanma olmaz diyorsunuz.
Hadi. Olmaz. Tutacaksınız. Bir de olmaz.
Uzun vadeli düşüneceksiniz ve düşük.
Kesinlikle olmuyor. Görüyoruz. Uzun vadeli düşüneceksiniz. Düşük olan varlıkları uzun vadeli alacaksınız. Bir diğer bitiyor da herkesin konuştuğu varlıkları çok konuşulurken kaçacaksınız, satacaksınız. Ya bugün eğer buraya geldiğimizde kameraman arkadaş, buradaki başka bir arkadaş, güvenlikteki arkadaş bize abi Bitcoin ne oluyor diyorsa, ki demiyor artık ama o zaman diyordu. Bir yıl önce diyordu.
Evet, bir ara sürekli.
Kaçacaksınız. Hemen kaçacaksınız. Satma zamanı gelmiştir. Bundan 2 ay önce, 3 ay önce herkes Sasa diyordu. Bilmem ne diyordu. Eyvah diyorum. Kaçacaksınız. Hemen satacaksınız. Bu herkesin konuştuğundan kaçacaksınız. Ama kimse konuşmuyor. Bugün Bitcoin konuşan var mı? Bugün işte atıyorum ne bileyim bilmem ne konuşan var mı? Yok. İşte oradan korkmayacaksınız. Kimse konuşmuyor. Fiyatı düşükse, iyi de bir varlıksa küçük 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 toplayacaksınız. Bu stratejiyi edinirseniz, bu gayrimenkulde de böyledir. Herkes ev konuşurken ev alırsanız zarar ediyorsunuz. Ama kimsenin konuşmadığı dönemlerde 2-3 yıl önce ev fiyatları, emlakçılar bile bu evlerden hiçbir şey olmayacak diyordu.
Şu an ne oldu?
Alınmaz diyordu. Bakın gerçekten girsinler baksınlar bütün büyük ekonomistler, ha bir de o çok önemli. Komik gelecek ama büyük ekonomistler, profesörler vesaire veya büyük televizyon kanallarını, medyayı seyrederek para kazanamazsınız. Yine bütün büyük bu işi yapan adamlardan gördüğüm şey şu. Asla ekonomi kanallarını, ana akımın ekonomi kanallarını falan veya büyük ekonomistleri seyretmezler.
O finans kanalları var ya, konuşuyorlar.
Çünkü onlar da maalesef onlarda verilecek bilgilerin bir kısmı size bu dediğim gibi doğruyu değil yanlışı yaptırmak üzere kurgulanıyor olabilir. Böyle bir dedikodular var. Ben bunu yumuşatarak söylüyorum.
Yani bir yere yönlendirmek istiyor olabilirler.
Evet, olabilirler. Çünkü bakıyorum şimdi çok basit. Dünyanın en büyük bankasının raporu geliyor. Aynı şirketle ilgili biri 800 diyor, biri 400 diyor. Bakın aynı şirketle ilgili aynı zeki adamlar nasıl diyebilir bunu? Demek ki biri elindeki malı olduğu için yüksek rakam veriyor, öbürü de düşük veriyor. Dolayısıyla kendi kararınızı kendi verebilmeniz için mümkün olduğu kadar bu tip kanallarda seyredip kapılmamanız lazım. Çünkü o kanallar dediğim gibi para kazandığı için para kazanacağı şeylere hareket ediyor olabilir.
Onlar da kendini düşünüyor olabilir diyorsunuz.
Evet, olabilir. Bunu yumuşatarak söylüyorum.
Evet.
Hukuki olarak başıma bir şey gelmesin diye. Aynı şekilde bunu yapanlar insanlar da olabilir. Yani ben burada bir hisseyi almışımdır, toplamışımdır ya da bir altını veya bir borsayı ya da başka bir emtiayı buraya çıkıp o uçacak, bu uçacak diyebilirim. Bunu deme nedenim o uçacak olduğundan değildir. Ben onu ucuz almışımdır.
Size malı satmak için yapıyor olabilirim. Dolayısıyla bu kanallara, bu tip şeylere çok kör kütük güvenerek davranmasınlar. Kendileri, ben ne yapıyorum? Bana bir günde 20 kişi yazıyor.
Hı hı.
Bu uçacak, bu kaçacak dediğinde bakıyorum bir grafiğine. Abi 5 liradan 10 liraya çıkmış diyorum. Ya da 20 liraya çıkmış. Zaten bir ayda uçmuş. Sen demek beni kandırıyorsun diyorum. Ben bu numarayı yemem diyorum.
Hı. Yani uçacağına uçmuş zaten.
Evet ama ona bir grafiklerine bakmak lazım.
Ha. Şimdi o zaman aslında şu söylediğiniz çok önemli. Yani unutulmuş, çok konuşulan, popüler olan şeye gitmeyin, unutulmuşlara gidin.
Tabii.
Şu an mesela nedir unutulmuş?
Şu an mesela ben dolar çok hareketsiz kaldığı için enerjisi çok birikmiş. Saatli bomba gibi.
Hmm.
Aynı şekilde altın da öyle. Bunlar seçimden sonra bu şekilde değil kalmaması ihtimali çok yüksek. Patlama yapma ihtimalleri çok yüksek. Unutuldu çünkü kimse çok bir şey yapmıyor şu an, konuşmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bunlar şey, Bitcoin aynı şekilde çok ucuz kaldı. 17 bin 18 bine bir daha gelirse bu yıl takip etmek lazım. Bir anda yine bir 60-70'e çıkıp herkes konuşuyor olabilir. O yüzden dipte olduğu için, dipten de aşağı düşmediği için bunları takip etmek lazım. Dipte olan böyle çok düşmüş, sonra yataya gitmiş, insanların sıtkı sıyırmış, artık bu hiçbir şey olmuyor denen bir şey duydunuz mu? İlgileneceksiniz. Bu ikisi şu an güzel gibi gözüküyor. Üçü.
Bitcoin mesela bitmedi mi?
Evet.
Hala hayat var mı? Çünkü ondan çok böyle umutsuz olan hani Bitcoin yatırımcıları.
İşte çok güzel işte. Yani ben ona bayılıyorum. Yani işte 2-3 yıl önce de işte konut için öyle diyorlardı.
Ama böyle
Hiçbir şey olmaz bu, böyle, bu konuttan artık. Konutlar artmıyor çünkü artmadı. 4-5 yıldır konutlar artmadı.
hı hı. Evet evet.
Kiralar artmadı falan filan. Her yer konut, her yer beton. Bunları duyduk değil mi? Bunları büyük büyük anlı şanlı profesörlerden duyduk.
Hı hı. Evet evet. İşte inşaat sektörü bitiyor artık.
Aynen. Bunda ne oldu? Şimdi uçtu.
Evet.
Dolayısıyla ben yine aynı şey için de Bitcoin için de aynı şey olabilir diyorum. Ya, olacak demiyorum ama olabilir diyorum. Tam benim yani yıllardan beri hep gördüğüm şey yani bir şey çok düşüyor. Bundan bir şey olmaz diyorlar. İşte o zaman zaten bir anda oluyor. O yüzden bu notu alın.
Hı hı. Hı hı.
Bir, bir buçuk yıl sonra o hiçbir şey olmaz, 12 bin olacak, 10 bin olacak diyen belki de 70 bin olacak, kafayı vuracak.
Hı
Hatta belki 70 bin olacak, şimdi uçacak diyecekler aynı adamlar. Şu an 12 bin olacak diyenler.
hı.
Ben 17 binken paylaştım mesela. Biri 12 bin olacak diyordu. Şimdi ne oldu diyorum, bak 24 oldu. Şimdi gidecek demeye başladı. Ve aynı şekilde altın işte 1650 idi. Altın bitecek falan dediler hiç altın. Şimdi bir tekrar 1900'e çıktı. Bunlar hep konuşulur. Her dönemde konuşulur. Dengeli bir şekilde sepet yapmak lazım. Ama tek bir ürüne de değil. Hepsinden küçük küçük almak lazım yani.
Şimdi bu para kazanmak için yatırım araçlarını söyledik ama şu da var şu anda yani orta gelirli, dar gelirli işte maaşını alıyor ve malum hayat pahalılığı, Türk parası değer kaybediyor.
Hı hı. Çok pahalı, evet.
Yani insanlar param değer kaybetmesin, hani enflasyon altında ezilmeyeyim diye de para kazanmak için değil de enflasyon altında ezilmeyeyim, param değerini korusun diye de bazı yatırım araçlarına yöneliyor. Onlar için nasıl bir yol olmalı?
Yani onlar için en iyi yol tabii şu an yine altın. En güvenli liman her zaman altındır. Hem dolar artınca altından para kazanırsınız. Hem dolar dursa bile altın onsu arttığında para kazanırsınız.
Hı hı.
O yüzden hiçbir şey bilmeyenler yıllardan beri annelerimizin yaptığı yöntemle altın.
Evet. Yastık altı.
Altında da kur korumalı altın diye bir yöntem var. Devlet bir de üzerine faiz veriyor kur korumalı altında. <clears throat> Belli dönemlerde <clears throat> 3 aylık tutarsanız ekstra bonus falan da vermeye başladı. Değişik internete girsinler, kur korumalı altın nedir araştırsınlar.
Eğer bankada altınları varsa kur korumalı altına koymak çok avantajlı. Hem altın hem de faiz, iki yerden birden kazanıyorsunuz.
Peki banka mı daha avantajlı? Fiyatlar değişiyor ya çünkü.
Bankadan almak, fiziki almak daha avantajlı normalde.
İnsanlar ve fiziki de alsak daha mı? Ha.
<clears throat> Fiziki almak daha avantajlı. Ama orada şöyle bir sıkıntı var işte. Fiziki aldın mı da nereye koyacaksın?
Hmm.
Güvenlemiyor insanlar. Kasaya koysan bir deprem olsa ne olacak?
İşte oldu maalesef.
Oldu da o yüzden de yine en mantıklısı bankalar gibi gözüküyor maalesef.
Banka daha güvenli.
Aynen, aynen.
Mert Başaran, çok teşekkürler bu değerli yorumlar, değerlendirmeler için.
Ben çok teşekkür ederim.
Mert Başaran'la böylece bugün para kazanma yollarını konuştuk. Yine birlikte olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.